Ben üç sene önce Abdulkadir Geylani Hazretlerini görmüştüm. Sadece bana ayağa kalk dedi. Ben de kalktım. Bu durumda ona tabi olmuş mu oluyorum? Gerçi bir cemaate bağlıyım ama senede bir defa ya da iki defa gidiyoruz. Bitlis'te bir şeyhin torununa. Benim sadece merak ettiğim hangisine tabiyim?
Hiçbirine tabi değildir. Hiçbirine bağlı değildir. Tabiyet böyle değildir çünkü. Söyledim. Herkesin tabi olduğu birileri vardır. Olmak zorundadır. Zaten öyledir. Kim, kimin gibi olmak istiyorsa ona tabidir. Onun gibi olmaya çalışıyorsa ona tabidir. Yoksa tabii ki bu örneğin önünde olması gerekir. Diri olması gerekir. Onunla beraber olması gerekir. Onu dinlemesi gerekir. Söylediklerini, anlattıklarını dinlemesi gerekir. Yoksa böyle ben tabi oldum demekle kimse tabi olmuş olmuyor. Rüyasında görmüş, ona ayağa kalk demişse gerekeni yap demektir bu. Yürü demektir. Yoksa ona tabi olmuş manasına gelmez. Vefat etmiş bütün Allah dostları için bu böyledir. Onlar vazifelerini yapmışlar, gitmişler. İş diri olanlarındır. Yani diri olanlar içinde hidayete erdirecek, Allah'a taşıyıp vasıl edecek kimse yok mu ki öbür taraftan gelip o işi yapsın? Böyle bir şeyi düşünmek yaşayanlara haksızlıktır. Hakaret olmuş olur. <clears throat> Kıyamete kadar bu böyle devam eder. Hayatta olanlar işi yapar. Buna beraber ben gittim, tabi oldum bir yere. Oraya senede iki sefer gidiyoruz diyoruz kardeşimiz. İki sefer değil. Evet. Yani mürşidini sık sık görmesi gerekir. Onu dinlemesi gerekir. Sürekli gönlünün tazelenmesi gerekir. Manevi olarak ondan istifade etmesi gerekir. O gönül bağının olması gerekir. Rabıta bu demek zaten. Kardeşimiz hiçbir yere bağlı değildir. Bağlı olmak bu değildir. Tabi olmak bu değildir. Onun için tabi olduğunda ben de bunun kazandığını kazanmak istiyorum deyip onun onunla beraber yürümesi gerekir. Onun yolu gösterdiği gibi yolu yürümesi gerekir. Ki onun kazandığını kazanmış olsun. Evet.